Neden gasp yaptın?
Gasp etmedim, Kur'an satıyordum. Geldi işte çocuk 5 milyon lira para verdi. Gitti.
Niye verdi? Hayrına mı verdi?
Yok, babasının hayrına vermedi.
Ne için verdi o zaman?
Ayet kürsü satıyordum diyorum ben sana.
Sen uyuşturucu kullanıyor musun? Nasıl hayatın kürsü?
Kim diyor uyuşturucu kullanıyor?
5 milyon niye verdi sana?
Belli, ayakta duramıyorsun.
Ayakta mı duramıyorum?
Evet.
Niye mi verdi 5 milyonu?
He?
Ya vay tövbe estağfurullah.
Hadi gel köşeye, köşeye. 5 liraya mı satıyorsun onu sen?
5 milyona satmıyorum kurban olduğum bak.
He? Ne oldu?
4 kere haca gittik geldik. Aha daha ya söyle. Gerçek öyle bir şey değil, Kur'an satıyorum tamam.
Sonra ne oldu?
Sonra mı oldu şimdi Kur'an satıyorum.
Hacı ne zaman gittin? Bebekken mi gittin hacı?
Bir dakika dinle ya, bebek yani boş ver hele da. 5 milyon dedi, kendi çıkarttı gönlünden 5 milyon verdi. Arkamdan da gitti polise şikayet etmiş, ne bileyim benim haberim yok motorla.
Sen Ayetel Kürsü satıyorsun. Dua okumasını biliyor musun?
Ne? Niye okumayı bilmiyorum?
Sübhaneke'yi oku bakalım bir. Sübhaneke'yi bir okusana.
Hadi oku biliyorsun.
Sübhaneke'yi okuyayım mı?
Oku bakalım hadi.
He oku.
Vay şurada ben kendi ismimi yazmayı bilmiyorum.
Hadi oku bakalım. Dua kitabı satıyor musun?
Tamam Allah'ın Kur'an'ını satıyorum. Kendi ismimi bile yazmıyorum. Okula gitmemişim ki nasıl okuyayım?
Bir besmele çeker misin? Besmele çekmeyi biliyor musun?
Besmele bismillahirrahmanirrahim.
Ne?
Eşleden neyleyim diyor.
Tamam. Devam arkadaşlar. Sağ olun.
Gel kardeş.
Yeter.